Herkese merhaba. Bugünkü analizimizde Gemlik'in, evet Bursa Gemlik'in en popüler, en gözde mahallelerinden birine, Eşref Dinçer'e yakından bakıyoruz. Eğer aklınızda acaba buradan bir ev mi alsam ya da yatırım için doğru yer mi gibi sorular varsa emin olun doğru yerdesiniz. Çünkü şimdi paylaşacağım bilgiler, yani Kasım 2025 verileri gerçekten işinize çok yarayacak. Hadi başlayalım.
Şimdi eminim hepinizin aklındaki o büyük soru şu. Gemlik'te sıfır, yepyeni bir dairenin gerçek değeri ne? Ne kadar olmalı? İşte biz de tam olarak bu sorunun peşine düşeceğiz. Hem de öyle lafı dolandırmadan direkt somut rakamlarla, piyasanın içinden verilerle adım adım ilerleyeceğiz.
Peki neden Eşref Dinçer? Yani Gemlik'te onca yer varken niye burası? Cevabı aslında çok basit. Mahalle kentsel dönüşümle birlikte yepyeni, modern binalara kavuştu ve sunduğu yaşam kalitesiyle resmen Gemlik'te ev arayan herkesin radarına girdi. Yani talebin merkezi oldu diyebiliriz. Gelin bu parlayan yıldıza biraz daha yakından bakalım.
Bölgedeki bu hareketliliğin arkasındaki asıl güç ne biliyor musunuz? Modern, 0, 3+1 daireler. Çünkü bu daireler her iki tarafı da mutlu ediyor. Hem oturmak için ev arayan ailelere geniş ve konforlu bir alan sunuyor, hem de yüksek kira potansiyeliyle yatırımcıların gözdesi. Kısacası piyasa tam olarak bu daireler etrafında dönüyor.
Evet, tamamdır. Hazırsanız şimdi işin en heyecanlı, en can alıcı kısmına geliyoruz. Rakamlar. Bakalım bu Kasım ayında Eşref Dinçer'de 0-1 3+1 dairenin fiyatları nerelerden başlıyor, nerelere kadar çıkıyor? Şöyle en dipten en tepeye bir röntgen çekelim, ne dersiniz?
İşte karşımızdaki ilk rakam. Bu piyasanın adeta başlangıç çizgisi. Genelde bu fiyatları nerede görüyoruz? Ya satıcının acil paraya sıkıştığı durumlarda ya da pek tercih edilmeyen mesela giriş katı gibi dairelerde. Ama şunu da söylemek lazım, gözü açık bir alıcı için bu rakamlar gerçek bir fırsat anlamına gelebilir.
Peki normali ne? Yani piyasanın ortalaması nerede? İşte o da yaklaşık 3,6 milyon lira seviyelerinde. Bu bütçeyle ne bulabilirsiniz? Gayet güzel özelliklere sahip, sorunsuz, standart bir ara kat daireyi rahatlıkla bulabilirsiniz. Aslında pazarın nabzının attığı yer tam da bu fiyat aralığı. Ve gelelim zirveye. 4,6 milyon liraya kadar uzanan rakamlardan bahsediyoruz. Artık burada lüks segmentin kapılarını aralıyoruz. Eğer aradığınız şey şahane bir manzara, kullanışlı bir dubleks ya da ferah ferah oturacağınız ekstra metrekarelerse işte o zaman bütçeyi bu seviyelere çıkarmak gerekiyor.
İşte bu tablo az önce konuştuğumuz her şeyi tek bir bakışta özetliyor. Bakın, 3 net kategorimiz var. En altta fırsat, ortada piyasa ve en tepede lüks. Ev ararken ya da yatırım yaparken bu tablo sizin için harika bir yol gösterici olabilir. Gördüğünüz gibi Eşref Dinçer'de aslında her bütçeye göre bir seçenek var.
Peki tamam, rakamları gördük. Ama bir daireyi 3 milyon liralık bir fırsat, diğerini 4,5 milyon liralık lüks bir ev yapan şey ne? İşte şimdi ne kadar sorusunu bir kenara bırakıp neden sorusuna odaklanıyoruz. Bu devasa fiyat farklarının arkasında yatan sebepler ne? Gelin hep birlikte bakalım. Aslında bütün mesele 3 temel faktöre dayanıyor. 1. Dairenin konumu, yani lokasyonu. 2. İçinde ne gibi konforlar sunduğu ve 3. Satıcının ne kadar acil paraya ihtiyacı olduğu. Şimdi bu üç maddeyi de teker teker masaya yatıralım. Emlakta değişmez bir kural vardır, bilirsiniz. Lokasyon, lokasyon, lokasyon. Eşref Dinçer'de de bu kural geçerli. Özellikle halk arasında hastane yolu ve yeni yerleşim olarak bilinen mevkiler çok primli. Yani eğer bir daire bu iki bölgeden birinde ise fiyat etiketi otomatik olarak 3,8 milyon liranın üzerine zıplıyor. Şimdi bu detaya dikkat. Artık yerden ısıtma, ebeveyn banyosu ya da çift cephe gibi özellikler olsa iyi olur denilen şeyler değil. Bunlar direkt fiyata etki eden, adeta birer yatırım kalemi. Bakın, bu tür konfor özellikleri standart bir dairenin fiyatını %15 hatta %20 oranında yukarı çekebiliyor. Az bir fark değil. Ve geldik yatırımcıların duyunca gözlerinin parladığı o sihirli kavrama: acil satış. Nedir bu? Basitçe mülk sahibinin bir an önce paraya ihtiyacı olduğu için evini piyasa değerinin bir tık altına hızlıca satması demek. İşte o bahsettiğimiz 3 milyon liranın altındaki kelepir daireler var ya, onlar genelde tam olarak bu acil satışlardan çıkıyor.
Tamam, şimdiye kadar piyasayı enine boyuna inceledik. Rakamlar cepte, fiyatı etkileyen faktörlerde. Peki, şimdi ne yapacağız? Bu bilgilerle nasıl hareket etmeliyiz? İşte şimdi olayı daha da pratik hale getiriyoruz ve iki farklı alıcı tipi için özel stratejiler sunuyoruz.
Bu karşılaştırma yol haritanızı çizmeniz için birebir. Eğer bir yatırımcıysanız ve amacınız kar etmekse, radarınızda 3,3 milyon lira ve altındaki o kelepir diye tabir ettiğimiz daireler olmalı. Ama yok, ben kendim oturacağım, uzun yıllar keyifle yaşayacağım kaliteli bir yuva arıyorum diyorsanız, o zaman bütçenizi 4 milyon lira ve üzerine ayarladığınızda o aradığınız premium evleri bulmaya başlayacaksınız.
Evet, yavaş yavaş sona yaklaşıyoruz. Gelin şimdi tüm bu konuştuklarımızı bir toparlayalım ve Eşref Dinçer piyasasının genel durumu, yani ideal değeri hakkında son sözümüzü söyleyelim. Bakalım piyasanın nabzı bize son olarak ne fısıldıyor? Özetin özeti şu: Kasım 2025 itibarıyla Eşref Dinçer'de bir dairenin ideal piyasa değeri 3,5 milyon ile 3,9 milyon lira bandında seyrediyor. İşte bu aralık ne çok ucuz ne de çok pahalı. Yani tam olması gereken adil fiyat aralığı. Unutmayın, pazarlık masasına oturduğunuzda elinizdeki en güçlü koz bu rakamlar olacak.
Sonuç olarak ne diyebiliriz? Eşref Dinçer Mahallesi ucuza kelepir kovalayan yatırımcı için de, parası neyse vereyim en iyisi olsun diyen aile için de seçenekler sunan bir pazar. Yani burada herkese göre bir şeyler var. Yelpaze oldukça geniş.
Ve evet, analizimizin sonuna geldik. Artık rakamlar elinizde, fiyatların neyin değiştirdiğini biliyorsunuz. Nasıl bir strateji izlemeniz gerektiği de belli. Şimdi geriye tek bir soru kalıyor. Bu bilgiler ışığında Eşref Dinçer'deki o bir sonraki kelepir daireyi bulan kişi siz olacak mısınız? Top sizde.